Beşinci sorunuz sendika ve dernek gibi oluşumlara güvenin azaldığı iddiası ile ilgili. Güven dediğiniz kavram son derece göreceli bir kavramdır. Kime göre azalıyor güven? Bakınız, memurlar arasında sendikalaşma oranı yüzde yetmiş civarındadır. SağlıkSen olarak pandemi döneminde üye sayımızı iki binden fazla artırmamız bize olan güvenin en büyük işaretidir. İnsanlar görüyorlar ki sahada SağlıkSen dışında hiçbir sendika yok. MemurSen olarak bir milyonu aşan üye sayısına sahibiz ve tüm hizmet kollarında genel yetkiye sahibiz. Bu durum bize olan güvenin en büyük ispatıdır. Bakınız, işçiler bin dokuz yüz kırk yedi yılından beri sendikal mücadelenin içerisindedirler. O yüzden her ne hak elde etmişler ise bu hakkın sendikal mücadele ile elde edildiğini biliyorlar. Memurlara ise sendikal örgütlenme hakkı iki bin bir yılında verilmiştir. Çok yenidir. Dolayısıyla memurlar arasında sendikal aidiyet hala istenilen düzeyde gelişmemiştir. İşçinin toplu sözleşme kazanımlarından faydalanabilmesi için mutlaka sendikalara üye olması veya dayanışma aidatı ödemesi gerekir. Tüm dünyada işçi sendikaya üye olmadığı sürece sendikal kazanımlardan faydalanamaz. Memurlarda ise bu durum tam tersidir. Bir memur sendikaya üye olmasa da sendikal kazanımların hepsinden faydalanıyor. Sonuç olarak daha çok kazanım elde edebilmek için daha çok birlikteliğe ihtiyacımız var.